İnsanları sevindirirsen sen de sevinirsin. İnsanlara iyilik edersen sana da iyilik eden bulunur. Ne ekersen onu biçersin bu dünya. İşte şimdi bu lafları sana bu tabanı yırtılmış ayakkabı mı söyletiyor? Allah'ın rızası söyletiyor beyim. Allah'ın rızası nerede? Eğer erin geçsen, üşen geçsen bulamazsın Allah'ın rızasını. Allah'ın rızası her yer. Hayvanların gönlünü kalbini kazandığın zaman, insanların gönlünü kalbini kazandığın zaman kazanırsın. Bir çocuğun duasında mı acaba Allah'ın rızası? Yaşlı da arıyorum, genç de arıyorum, çöpleri topluyorum, ekmekleri, kuru ekmekleri çöplere atmışlar. Onları oradan çıkartıyorum, getiriyorum. Kuşlara, karıncaları yediriyorum. Küçük küçük bölüyorum onları, karıncalara yediriyorum elhamdülillah. Karınlarını da öyle ben vesile olmuş oluyorum. Onların duasını kazanıyorum. Ben onların duasını kazandığım için işim rast geliyor elhamdülillah. Ya sen var ya sen aşıksın aşık. Olmaya çalışıyorum. Peki sana bir şey soracağım. Ee, umutsuz vaka. Ee, yani umutsuz vaka yok mudur? Her şey, herkes tamir edilebilir mi? Onu Allah bilir. Bizim işimiz aramak, ümit etmek değil midir? Arayanlar hep arayanlarmış. Arayalım, ümit edelim.